Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Başkan Bozbey Burada projesiyle Bursa'nın tüm ilçelerini tek tek ziyaret ediyor. Hem ilçe yetkilileriyle hem de vatandaşlarla bir araya geliyor. Her on beş günde bir farklı ilçede halkla yüz yüze görüşüp talep ve önerilerini dinleyen Bozbey, sorunları yerinde tespit ederek hızlı çözümler üretilmesi için çalışma yapıyor. Başkan Bozbey Burada projesi kapsamında Büyükorhan ilçesine ikinci kez gelen Başkan Bozbey, ilk olarak Büyükorhan Kaymakamı Yunus Emre Sakızcı'yı ziyaret etti. İlçenin ihtiyaçları ve geleceği masaya yatırıldı. Ardından Büyükorhan Belediye Başkanı Kamil Turhan'la bir araya gelen Bozbey, ilçenin sorunlarına kalıcı çözümler için kapsamlı değerlendirmelerde bulundu.
Taleplerimizi, isteklerimizi kendisi ilettik. E, Artık bundan sonra da tabii bu taleplerin, isteklerin yerine getirilmesini takip edeceğiz. Özellikle çevre yolunun bir an evvel tamamlanması noktasında hani sadece Büyükşehir'e değil, biz de elimizden gelen neyse çevre yolunun tamamlanması noktasında çalışma, gayret göstereceğiz.
Bozbey, muhtarlarla buluşarak köy ve mahallelerin sorunlarını dinledi, özellikle yollarla ilgili talepler not alındı. Son olarak Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlarla bir araya gelen Bozbey, talepleri dinleyerek projeler hakkında bilgi verdi.
Yapılacak çok güzel işlerimiz var, çok güzel hizmetler var, yapılmışlar var. Birçok hizmetimiz devam ediyor. Yollarla ilgili özellikle talepleri var muhtarlarımızın. Ee, diğer taleplerini de alıyoruz ve Büyük Orhan'da e, Büyük Orhanlıların da gülümseyeceği projelerimizi yaşama geçiriyoruz. Büyük Orhanlılar bu konuda son derece memnun. Onu da gözlemliyoruz, onu da görüyoruz. Bu projelerdeki, bu projedeki asıl amacımız direkt olarak hem vatandaşlarımızın ayağına giderek onların sorunlarını, taleplerini, isteklerini almak, aynı zamanda onlarla bir araya gelerek e, bulundukları bölgeyi, ilçeyi daha nasıl güzelleştiririz, daha nasıl yaşanabilir kılarız ya da oradaki sorunları bir an önce nasıl ortadan kaldırırız ve e, yaşam standartlarını nasıl yükseltiriz, bu konuları paylaşıyoruz, görüşüyoruz.
Başkan Bozbey, dağ yöresiyle ilgili de önemli açıklamalarda bulundu.
Dağ yöresinin havası, suyu ve insanı da güzel, temiz havası var, temiz suyu da var. Bunun için buraları kirletmek elbette ki büyük bir haksızlık olur. Bakış açımız buraları korumak. yüz binlik planda da bunları büyük ölçekli olarak değerlendireceğiz. Bu bölgenin hem korunması hem de bu bölgedeki insanların mutlu ve huzurlu olması bizim en büyük arzumuz ve isteğimiz.